İnancımızı istismar ederek şiddeti meşrulaştırmaya çalışan, milletimizin huzurunu ve kamu düzenini hedef alan terör yapılanmalarına karşı mücadelemiz dün olduğu gibi bugün de kararlılıkla sürmektedir. Bu kapsamda son bir ay içerisinde DEAŞ terör örgütüne yönelik yürütülen operasyonlarda 138 şüpheli yakalanmış, 97 şüpheli hakkında ise adli kontrol kararı uygulanmıştır. Düzeltiyorum, 137 şüpheli tutuklanmış ve 97 adli kontrol hükümleri uygulanmıştır. Bu kararlılığın bir devamı olarak bu sabah 15 ilimizde 108 ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenlenmiştir. Değerli basın mensupları, bu operasyonlardan biri de bu sabah saat 02'de Yalova'da gerçekleşmiştir. İsmet Paşa Mahallesi Seher Sokak'ta bulunan bir adrese düzenlenen operasyon sırasında DEAŞ'lı teröristler tarafından kahraman polislerimize ateş açılmıştır. Bu hain saldırı sonucunda maalesef 3 kahraman polisimiz şehit olmuştur. Saldırıda 8 polisimiz ve bir bekçimiz de yaralanmıştır. Teröristlerin bulunduğu evde kadınlar ve çocukların olması nedeniyle operasyon büyük bir hassasiyetle yürütülmüştür. Adreste bulunan 5 kadın ve 6 çocuk sağ olarak tahliye edilmiştir. Çıkan çatışmada 6 terörist ölü olarak ele geçirilmiştir. Bu teröristler Türk vatandaşıdır. Operasyon saat 09.40'da tamamlanmıştır. Bu topraklarda huzur ve güvenliğimizi hedef alanlar, karşılarında daima cesareti ve fedakarlığıyla destan yazan güvenlik güçlerimizi bulmaktadır. Şehitlerimiz, aziz milletimizin huzur ve güvenliği için canlarını ortaya koymuşlardır. Onlar görevini yaparken şehadete yürüyen kahramanlarımızdır. Şehit polislerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, emniyet teşkilatımıza ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Şehitlerimizin makamları âli olsun. Tedavileri devam eden yaralı polislerimize ve bekçimize acil şifalar diliyorum. Teşekkür ediyorum.